İsim neydi?
Taha Yasin.
Nereden geliyorsun?
İstanbul.
Ne?
Sağ taraftan nefes yok. Yani burası kırık. O zaman dili sıkma oluyor çenede. Uyuduğum zaman kalkamıyorum. Geç uyanıyorum. Yorgunluk, halsizlik. Evet. Belde de ağrılar oluyor.
Ne?
Yürürken.
Terapiden sonra farkı görelim. Boks yaparken vurmuşlar, kırmışlar. Burun mesela tarafı çok rahat gidiyor gördüğün gibi. Bak görüyor musun? Bak evet. Buraya gitmiyor gördün mü? Bak, gitmiyor. Kırık olduğundan dolayı hafif sağa doğru gidiyor. Yaşlarda sonra dişlerini sıkar, dilini ısırır. Böyle yapıyorsun değil mi? Aç kapı. Buralardan ses gelir. Şimdi biraz sonra nasıl rahat nefes aldığını göreceksin. <laughs> Yasin arkadaşımızın terapisi bitti.
Sağ taraftan nefes alamıyordum. Şu an rahat bir şekilde alabiliyorum nefes. İki taraftan da. Burada kuruluk oluyordu. Açılma oldu. Çıkarken falan zor şey yapıyordum. Su gelmiyordu. Şu an rahat oluyor.
Çenen.
Açılma oldu.
Evet.
Herkese tavsiye ederim. Ben bu konudan 2 sene, 3 seneden beri şikayetçiydim. Düzeldi. Güzel.
Evet. Memnun musun geldiğine?
Memnun.